Ay, ay Selin affedersin, yanlışlıkla oldu.
Olsun, önemli değil.
E, niye önemli değil ya? Bilerek çarptı işte, görmedin mi?
Tamam Leyla, büyütme.
Aman neyse canım. Ay siz alışkınsınızdır yerden bir şeyler toplamaya.
Dur Selin, yardım edeyim ben sana.
Aa, Ozan. Sağ ol Ozan, çok incesin.
Rica ederim. Neyse ben servisi kaçırmadan gideyim en iyisi. Size de iyi günler kızlar.
Sana da.
Bak Kıvılcım, ne kadar romantik değil mi?
Çok konuşma sen be. Fena yaparım he.
Ne yaparsın? Nefesini mi tutarsın?
<laughs> Zülfikar da gelmemiş zaten. Yürüyün kızlar.
Hadi biz de gidelim.
Taksi. Hop hop nereye?
Taksiye.
Size yer yok takside.
E, ne demek ya yok Kıvılcım ya? E, dört kişi rahat rahat sığarız işte.
Sığmayız çünkü İrem Su'yla Dilara da bizimle gelecek. Kıvılcım bizim servisimiz ileride. Ya olsun, bırakırım ben sizi oraya kadar.
Ama biz nasıl gideceğiz?
Ee, dur bir düşüneyim. Ha buldum. Bana ne?
Gıcık şey ya.
Boş verin kızlar, ne yapalım, biz de yürüyerek gideceğiz artık.